Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, hidayeti, bağışı hepinizin üzerine olsun. Rabbim her dönemde, her yerde, her adımınızda yar ve yardımcınız olsun. Efendim bugün Kur'an ve Sünnet programımızda pazar günü sizler evlerinizde, hanenizde kahvaltı yaparken biz de efendim buradan sizlere sesleniyoruz. Sizinle o manevi bağımız, efendim gönül bağımız devam etsin istiyoruz. Bugün güne, güne güzel görüntülerimiz var, güzel konularımız var. Dikkat çeken konularımız var. Onları sizinle inşallah paylaşmaya gayret edeceğiz. Sorularınız var. Sizin gönderdiğiniz sorular var. Ee, ve onları tümünü şöyle harmanlayıp güzel bir program yapmaya gayret edeceğiz inşallah. Rabbi Yessir ile başlamak istiyorum. Çok hepimizin çok bildiği, çocuklarımızın da artık ezbere bildiği bir duadır. Rabbi Yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır diye bir dua var. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamlamamı nasip et. Her işinizin başında bunu okuyabilirsiniz. Nasıl besmeleyi her hayırlı işin başında yapıyorsanız, çünkü besmele hayırsız işte yapılmaz. Hayırsız şeylerden korumak için Auzubillahimineşşeytanirracim denilir. Hayırlı bir iş için ise Bismillahirrahmanirrahim denilir. Yani Bismillah deyip katil olunmaz. Bismillah denilip insan dövülmez. Bismillah denilip küfür edilmez. Bismillah güzel şeylerde kullanılması lazım. Rahman ve Rahim olan esirgeyeme başlayan Rabbimin adıyla diye ifade edildiği gibi merdivenden inerken, evden çıkarken, eve girerken, işe başlarken, dükkanı açarken, imtihana girerken, kısacası hayata ait her adımınızda Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim önümü aç, Rabbim bana rahmet et, önümdeki engelleri, badireleri, önümdeki akabeleri geçmemi nasip et diye dua ediyoruz. Anlamı bir de yazılı olarak arkadaşlar vermişler. Evet, anlamını alalım Türkçesini arkadaşlar. Rabbi Yesir duasının e, Türkçesini de alacağız. Ya Rabbi bu işimi kolaylaştır. Hangi iş ise bu işimin önündeki bütün engelleri kaldır ya Rabbi. Ya Rabbi bu işimi hayırla tamamlamam için bana yardım et. Yardım Allah'tan istenir. İbadet Allah'a yapılır. İman Allah'adır. Bunlara dikkat edeceğiz. Efendim böyle başlarsanız hayır gelmek, hayır arkasından gelir zaten hemen iş. İnşallah. Onun için e, faziletler bölümünde bu duanın faziletiyle ilgili Rabbi Yesir duasının faziletiyle ilgili şöyle denilir. İşlerin hayırla sonuçlanması için, bir işin hayırla sonuçlanması için bu zikir yap, bu zikri yapmak gerekir. Bir işe başlamadan önce mutlaka bolca Allah'a zikretmek lazım.
Yani Allah diyor ki beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Ne demek? Nasıl Allah bizi zikredecek? Yani beni zikredin, beni anın ki ben de size merhamet edeyim. Yoksa Allah da bizi anacak değildir yani. <laughs> Allah rahmetle bizi anar. Bir hadiste bir mümin Allah'tan güzel bir yerde bahsederse Allah o mümine daha güzel bir yerde ondan bahseder. Nasıl bahseder? Melekler aleminde ondan bahseder. Der ki ey meleklerim, bakın böyle bir kulum var. Beni seviyor o kulum. Bana yöneliyor o kulum. Benden istiyor o kulum. Ben de o kuluma rahmetimle tecelli edeceğim der. Onun için işlerin hayırla sonuçlanması ve Allah katında kıymetli olabilmek için zikretmek lazım onu. Hocam zikrin ne faydası var? Bir soru da benden. Zikrin ne zararı var? <laughs> Zikrin ne zararı var? Dilini Allah'la meşgul ediyorsun. Kalbini Allah'la meşgul ediyorsun. Gönlünü Allah'la meşgul ediyorsun. Kur'an demiyor mu? Ela bi zikrillahi tatmainnel kulub. Dikkat edin, Allah'ın zikriyle, bi zikrillah, Allah'ın zikriyle, Allah'ı anarak kalpler yatışır. Yani bir sıkıntınız var, bir derdiniz var, Allah'a açıyorsunuz. O andaki ferahlığı hiçbir e, sakinleştirici veremez size. Allah'ım sen beni görüyorsun, beni bu, bu çıkmazdan sen çıkarırsın ya Rabbi dediğinde hangi ilaç bundan daha çok tesirli olabilir ki? Onun için kalbini Allah'a vermiş, Allah'a tevekkül etmiş, Allah'a sığınmış kişi inşallah duası kabul edilen, e, niyazı ve tazarruğu, yalvarışı Allah tarafından makes bulan kişidir. Zor ve zahmet, zahmetli işlerin kolay halledilmesi için de Rabbi Yessir. Çünkü bu duada kolaylaştır kelimesi var. Rabbi Yessir, kolaylaştır. Ve la tuassir, zorlaştırma. Kapalı yolların açılması için bu zikir yapılır. Kapalı yollar derken yani maddi ve manevi yollar kapalı. Elini bir yere atıyorsun, taş oluyor yani. Öteki elini atıyor, altın oluyor. Bazen kısmet konusu, kısmet meselesi. İki dönerci var diyelim veya iki kebapçı var yan yanda. İkisi de aynı malı üretiyor. Aynı tatta yemek veriyor. Bir iki çorbacı var veya biri dolu dolu, ötekisi ise e, hiç kimse yok. Sinek avlıyor. Bazen işte e, Yüce Allah'ın takdirini, hikmet, hikmeti sorulmaz yani. Niçin bu böyle, niçin böyle? O da iyi, o da iyi. Onun da yeri iyi, onun da iyi. Lokasyon problemi yok. Ama müşteri problemi var. <laughs> Ona gitmiyor, buraya gidiyor. Hocam güler yüz gösteriyorlar, öteki de gösteriyor. Fiyatı uygun, ötekinin de uygun. Ama <laughs> oraya müşteri gidiyor, buraya müşteri gitmiyor. Bu bir takdir meselesi tabii ki. Ee, Rabbi Yesir bütün bu kapıları açan bir duadır. Onun için derslerimizin öğrenciler için söylüyorum, kolay anlaşılması ve ezberlenmesi için Rabbi Yesir'i okuyalım inşallah.
Öğrenilmek istenilen şeylerin kolayca öğrenilmesi için de yine e, bu duayı, Rabbi Yessir duasını bol bol yapmaya gayret edelim. Cenab-ı Allah bu duanızı ve yapacağımız bütün bu dualarımızı efendim kabul etsin diye temennimiz ve duamızı, zikrimizi arz edelim.